Bir ipucuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Adobe InDesign'da Section ve Section Marker olarak bilinen bölüm oluşturmayı göstereceğiz. Bölüm oluşturma özellikle içerisinde birden fazla bölüm bulunan ders kitabı, etüt kitabı gibi ve benzeri çalışmalarda oldukça işinize yarayabilir. İsterseniz gelin hemen uygulamaya geçelim. Burada gördüğünüz gibi çok sayfalı bir InDesign dosyam var. Sayfa numaralarını hazırladım. Şimdi metnimi ekleyeceğim. Bakın burada bölüm bir ve bölüm ikiden oluşan iki sayfalık örnek bir metnim var. Bu metni InDesign'a çağırıp buradan bölüm oluşturacağım. InDesign'a geçiyorum ve buradan File, Place komutunu veriyorum. Bölümü çağırıyorum. Daha önceki derslerimizde Word'den aktardığımız metni tek seferde yerleştirmeyi anlatmıştık. İzlemek isteyenler yukarıdaki i kutucuğundan izleyebilirler. Şimdi Shift tuşuna basıyorum. Bakın imleç değişti. Akan metin haline geldi. Buradan bir kere tıkladığımda gördüğünüz gibi tüm metni tek seferde yerleştirmiş olduk. Ben istiyorum ki ikinci bölümüm yeni sayfadan başlasın. Bunu bu şekilde yeni sayfaya atıyorum. Gördüğünüz gibi iki bölümlük çalışmam hazır. Şimdi bölüm isimlerini vermek için master sayfama gittim. Master sayfasında şuradaki sayfa numarasının yazı alanını alt tuşuyla seçerek kopyalıyorum. Biraz yaklaşalım, büyütelim. Buraya bölüm adı gelecek. Yani her bölüm değiştikçe burada bölüm adı değişecek. Bunun için Type menüsüne gidiyorum. Insert Special Character, Marker ve Section Marker diyorum. Bunu seçer seçmez bakın buradaki isim değişti. Section olarak güncellendi. Daha sonra buradaki Section yazısını alt tuşuyla kopyalayıp aynı şekilde sayfanın sağına getiriyorum. Bunu da sağa yaslayalım. Gördüğünüz gibi bölüm değiştikçe sayfa numaraları akacak ancak buradaki bölüm adları da değişecek. Şimdi gelelim sayfalarımıza. Gördüğünüz gibi herhangi bir şey eklemedi çünkü daha bölümü belirlemedik. Bölümü belirlemek için şöyle bir şey yapıyoruz. Bakın Pages bölümünde, sayfalar bölümünde sayfamın üstünde bir ok işareti var. Bu bölümün birinci sayfayla başladığını gösteriyor. Eğer ben yeni bir bölüm yapacaksam aynı bu şekilde bir ok işaretine daha ihtiyacım var. Yeni bölümüm dördüncü sayfadaydı.
Dördüncü sayfaya geldim. Buradan sağ tıklıyorum. Açılan pencerede Number and Section Option seçeneğine tıklıyorum. Bakın burada Start Section yani yeni bölüm oluştur seçeneği var. Burada isterseniz sayfa numaralarının devam etmesini istiyorsanız Automatic Page Number'ını seçebilirsiniz. Böylelikle sayfa sıfırdan başlamaz ve otomatik devam eder. Veya yeniden sayfa numarası vermek istiyorsanız o zaman bu ikinci seçeneği seçmelisiniz. Biz sayfa numaraları aksın istiyoruz. Sadece bölüm adı değişsin. Bakın burada Section Marker bölümünde buraya bölüm adı neyse onu yazıyorum. Yani benim bölüm adım bölüm iki idi. Bunu yazıyorum. OK diyorum. Bakın hemen buraya bölüm iki yazısını ekledi. Biraz yapıştı. Bunu düzeltebiliriz. Problem değil. Aynı şekilde birinci bölümü de yapıyorum. Sağa tıklıyorum birinci sayfamdan. Number and Section Option'a geliyorum. Ve buradan Section Marker'a gelerek bölüm bir yazıyorum. OK dediğimde bakın bölüm bir yazısını buraya ekledi. Dolayısıyla birinci, ikinci, üçüncü sayfada bakın bunu tekrar ediyor. Dördüncü sayfaya geldiği zaman ise bölüm iki olarak devam ediyor. Bunu çok bölümlü yayınlarınızda uygulayabilirsiniz. Şimdi şu yapışmayı önlemek için şu bölümleri biraz aşağıya alalım. Tekrar kontrol edelim. Gördüğünüz gibi bölüm bir ve bölüm iki bölüm adları yerlerini aldı. Umarız faydalı olmuştur. İpucunu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.